Four bras and they all that, we call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling.
Merhaba arkadaşlar, ben Auto Gaming'den Ahmet. Bugün sizlerle Unturned'e gelen yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Hemen başlayalım. Evet, geçelim. Güncelleme daha 5 dakika önce geldi. Hemen göstereyim. Böyle şöyle duvarlar geldi. Çalı duvarları. İkisinin de farklı renkleri var. Size şöyle gösteriyorum. Sanırım bu Rusya turu, bu da işte diğer maplar için. Bunu bir kere vurduk. Alalım. Bu size ghille set olarak dönüyor ama Rusya ghille set olarak dönüyor. Evet, bunu diyeyim size. Sonra buna bir kere vurun. Bunu da alın. Bu da size normal ghille set olarak gözüküyor. Bu arada şimdi arkadaşlar oyuna böyle Dragon Fang ya da Nightbreed mermisi gibi bir şey geldi. Hemen deneyelim. Bu Nightbreed için değil. Dragon Fang için de değil, görüyorsunuz. Hangi silah için biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bak. Bu şey için görüyorsunuz. Epic Ranged Weapon diyor. Böyle makinalı silahmış. Buraya alınca böyle gözüküyor. Neyin mermisi? Bunun mermisi. Basıyorum, alıyorum. Ama bu silahın gördüğünüz gibi tekstürü yok. Normal böyle ateş ediyor. Zombiler de test edelim. Böyle bir silah. Arkadaşlar bu kesinlikle mod değildir. Bunun kodu hatta 1394. Bana inanmıyorsanız kendiniz de single player'da deneyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, kodu 1394. Böyle bir silah. Bu da arkadaşlar. Gördünüz. Yere düşünce de kayboluyor yani. Yere atınca da kayboluyor. Dur hemen alayım şunu. Tamam. Evet arkadaşlar, size bir güncellemeyi daha gösterdim. Biraz kötü olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Ben elimden geldiği kadar size güncellemeyi gösterdim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.